Ha, dağ çileği.
Dağ çileği mi?
Orman çileği yani.
Bizde koca yemiş diyorlar bunlar.
Koca yemiş işte. Koca yemiş. Dağ çileği, koca yemiş. Davulga diye bir şey. Değil mi?
Abla olmuşundan ver, olmamışı can yakar ha bunun.
<laughs>
Ben biliyorum, olmamış adam mahveder, bak yapma.
Ya biz de olmamışını yiyoruz daha buruk buruk.
Ben hep
Ne olmamışını yiyoruz.
Vallahi. Bana da olmamışı. Vah.
Şunlar bak mesela çok güzel.
Ağzı yüzü.
Çok güzel bak.
Al bakayım. Bunu al komple.
Tamam, bir tadayım.
Bunun tadılacak bir yanı yok yavrum. Kansere çaresi var bunun. Acayip bir şey bu. Ben biliyorum bunu.
Herkese selamlar arkadaşlarım. Bugün yeni bir gün ve biz Cumalıkızık'tayız şu anda. Kocam. Şimdi gezeceğiz burada. Gezecek birkaç yer varmış. Onları sizlere de göstereyim dedim. Videoyu da başlatayım dedim. Şimdi çeviriyorum tabii ki. Gezelim görelim. Cumalıkızık bölümündeyiz. <laughs> Buralarda şu an yaşanıyor herhalde. Şurada cin aralığı varmış. Meşhur yerlerden biri cin aralığı, biri bir şey kızlıydı. <laughs> Neydi? Kız bir şeydi. Şurada bir konak mı ne öyle bir şeydi sanki. Kız konağı mıydı? Böyle bir şey dedi sanki. Bir de müze varmış girişte o. Ve buralarda işte böyle <laughs> hediyelik eşya satan yerler var. Evler falan eski. Böyle çekebiliriz.
Yoksa ben yemem biliyorum kendimi. Onu yersem hiçbir şey yemem. Ben biraz aldım bir yer yani. Tamam, yeni aldım paketi. Aynen artık.
Şurada minicik bir yer var. Bak sokakmış orası.
Orayı diyorlar zaten.
Cin aralığı. Burası cin aralığıymış. Gidiyorum ben, geliyorum. <laughs> Bizim köyde de evin arkasında da böyle bir yer var biliyor musun? Oradan da geçiliyor. Ama tatlı yani. Yaşadığını düşünsen burada köyü. Köy hayatı.
Yararlansın, hayvanlar bu sudan içsin diye köyün ortasından dere sular akıyor. Aslında birçok köyde Anadolu'nun temizlik amaçlı esnaf yararlanır. Köylüler yararlanır.
Evet, biz köye geldik. Bir sıkıntı var mı kardeşim? Asayiş Berkemal olmakla birlikte.
Evet, aracı az önce bundan geldi. Aracı o bak üçlü takımdır bu. İmalat verdi. Cüzdanıyla beraber veriyoruz. Şalını almazsanız 450.
Yalnız herkes
Euro yetmiyor abla bize. Türk işi. Yok, no, no euro.
Kadı Efendi Konağı yani.
Ottoman. Osmanlı. Ne yapıyorsun baba? İyi vallahi.
Buralarda bir şeyler var. Ha, Kadı Efendi Konağı şey vardı ya, Kadı Oteli. Buralarda böyle kahvaltılık yerler var. Kahve içmeye demin teyzeler de çağırdı. <laughs> Şurada kahvaltı salonumuz var gelin diye. Çay içmelik kahvaltılık yerler var. Bir de satış yerleri var. Yukarıda bir şey yok galiba. Bir de bir şey anlatıyordu. Su geliyormuş köye falan. Ama dinleyemedik.
Köyün ortasından su geçiyormuş. Hayvanlar içsin diye esnaf ve de halk burada temizliğini rahatça yapabilsin diye köyün büyük özelliklerinden biriymiş.
Bir kafe var. Ama ben böyle turistik bir yer olarak bekliyordum köy. Yaşam olmasını ya bu kadar yaşanılmış bir yaşanılmasını beklemiyordum.
Yani aslında fiyatlar kişi başına ama o orta menü, mesela şu lüks menü.
O çok iyi fiyatlar. Tamam yine iyi. 450, 450, 900.
Menü 3 12 çeşit salça, tereyağı falan filan.
Yine de şeyler de var. İşte köy peyniri, köy kahvaltısı.
Kuymak, menemen, ekstrası, gözlemesi falanı fistanı.
Aynen. Ya normalde şimdi şey olarak kıyaslama gibi olmasın tabii de Alaçatı'ya gitsek bu fiyatlar imkansız bulunmaz yani.
Ya oralar tabii. Oralar absürt pahalı. Suyun aktığı dediği yer de burası büyük ihtimalle. Tipik. İnsanoğlunun suya ihtiyaç duyduğu, yaşam için suyun vazgeçilmez olduğu biliniyor.
Abimin orada piyango var.
Görülecek yer.
Maalesef yangından sonra çok kayıp var. Hem de çok.
Evet, burası Kınalı Kar'ın çekildiği konakmış arkadaşlar. Şu konak. İçeride gezmek gezilmiyormuş yani. Biz böyle yollarda yürüyoruz. Böyle yine.
3 tane 75. Şunlar.
Böyle yollarda hep satış yerleri var. Şöyle hediyelik şeyler. Şu an başka bir şey yok. Sadece bir de işte evler falan, tarihi gibi güzel böyle görüntüleri. Evet, arabaya geldik arkadaşlar. Yani bölge küçük bir bölgeydi zaten. Orada işte 3 tane falan hani gezilecek yer var dedi. Zaten 2-3 tanesine gittik. Sadece bir müze varmış. Oraya gitmedik. Şimdi de burada, yani Bursa'nın merkez kısmında sanırım Tofaş bir şey varmış. <laughs> Hakan diyor ki ona gidelim. Ona gideceğiz herhalde. Sonra da dönüş yoluna geçeceğiz zaten. Çünkü saatlerimiz zaten yani 2 şu anda da şey yapacağım. Yani ondan sonra mı gitsek falan dedi ama arkadaşlar saat 2 olarak düşünün. 2'den 10'a kadar ne yapacağız? Yani biz dün 5 gibi falan şey yapmıştım. Yani artık daha yapacağımız bir şey yok. Gidelim diye düşünmüştük. Yorulduk. O yüzden hani akşam 10'a kadar, ondan sonraya kadar trafik olmasın diye diyor eşim ama burada yapabileceğimiz bir şey yok yani, ekstra bir şey. O yüzden yola çıkarız muhtemelen. Zaten aynı şeyler. O yüzden oralarda çekmem. Nasipse inşallah evimizde görüşürüz yine. Bakalım Tofaş Müzesi'ne gidersek bir de orayı gösteririm. <laughs> Eşimin ilgi alanları arabalar. Şimdi ben kaçtım. Geldik Tofaş Müzesi. <laughs> Kurtulamadık gitti Tofaş'tan. Ve şurası mancınıkhaneymiş.
Her eniştenin hayali o 4x4.
<laughs> Yani işte Doblo.
4x4 150 HP motor. 300 HP.
Böyle gidiyoruz.
Mancınıkhane ha?
Aktiviteye bak. Tofaş'ı gezme. Herkes çift olarak gelmiş. Burası mancınıkhaneymiş. Al sana tarihi eser.
Burası normalde eski ipek fabrikasıymış.
Burası da Tofaş Müzesi. Şöyle fotolar var ama gözükmüyor. Belli olmuyor buradan.
Tümülüs varmış burada. Evet. Vay tarih eserler var. Tümülüs ha şey.
Tofaş'ın dedesi mi?
Bak Tümülüs burası.
Evet. Fabrika mı yani?
At arabasının tekerleği de burada. Nazbanlar burada.
Aa, orada şey var.
Abimiz kalmış orada işçi. Vardiyadan sonra evde uyurken ben.
Ha.
Vardiya belli yani, bunun hali başka bir şey olamaz.
<laughs> Yürü git.
Üstüne mesai yazmışlar.
<laughs> Şöyle arabalar diyorum ya. Atlar, at arabaları. Yine at arabaları.
Ha.
Ay <laughs> insan sandım gerçekten. <laughs> Adam varmış orada.
Oğlum bu adamı örtmüşlermiş.
Amca çalışıyor.
Kaytarıyor mu? Sanki.
<laughs> Ne yapıyor?
Kaytarıyor moruk bunu. Birisi baksın bu iş böyle olmaz.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Biraz önce
Bu da var ya kesin, var ya kesin telefonla oynuyor.
bu amcayı gerçek sandım ve korktum demin.
Telefonla oynuyor. Aha Semer. Bizim Fethi'nin dedesi de Semerciydi ha. Allah rahmet eylesin bak semerci kalmamış.
Evet, burada da yine böyle arabayla ilgili hep bir şeyler yapılıyor herhalde. Her bölümde. Çanlar falan var. Yani araba dediğim at arabası sanırım. O dönemde tabii. Top arabasıymış mesela ama bu.
Eğerci. Eğerci. Eğerci.
Demir ve ahşaptan imal edilmiş top arabasının yapımıymış.
Ya bunun Anadolu at arabaları. Bak burada çeşitleri. Tatar arabası.
Anadolu arabaları.
Çarpısı. Yandan çarpı.
Evet, buralarda da yine aynı şekilde arabalar.
Kar lastiği takmış.
Aa, işte bunlar fayton ve biriçka bunlar galiba. Bunlar güzel. <laughs> O zamanın modern arabaları. Panyo'ymuş. Biriçka aynen. Fotoda şunu beğenmiştim, biriçkayı. Bunu. <laughs> Güzelmiş gerçekten. Benim arabaları şu anda da beğenme şeyim. Tipi. Tipine bakıyorum, güzelse tamamdır. Fayton alt şasisi. Alt şasi. Aşkım burayı da <laughs> senin gibiler için oturup arabaları izlediği <laughs> yapmışlar. Şurada da bir araç var. Burada da artık Palio'ya geçiş yapılmış. Ben araba sürmeyi bu arabayla öğrendim, Palio'yla. <laughs> Yani ehliyeti daha doğrusu bunu aldım. Burada da tekerlekler. Bir sürü. Şu Tofaş'ın değil mi? Biliyorum onu.
Tempra jantı.
<laughs> Neyin?
Tempra jantı.
Ha, Tempra. <laughs> Tanıdık geldi. Evet.
Nereye?
Ve Hakan'ın ilgi alanı ve ellerini fışt fışt yapıyor. <laughs>
Bunlara bak.
İlk Murat 130 124. Nasıl araba?
Vallahi şurada ufak bir lomcesi var.
<laughs> İlk Murat 131 de buymuş.
Oğlum araba çizmiş ya.
O burada bir sürü araba var. Şöyle şöyle şöyle. Bu Kartal mı? Ne bu? Kartal'a benziyor tipi. Murat Kartal. Murat 131 Kartal modeli. Doblo'ya kadar gidiyor aşkım. <laughs> Burada araba ve parçalarını göstermişler herhalde.
Tesis yok mu?
Araba meraklılarına Tofaş turu, Anadolu arabaları turu. Tempra'ymış. <laughs> Bunlar var sanki hala şu arabalar. Tempra falan. Doğan. Aa aşkım bizim arabayı da <laughs> sergiliyorlar. <laughs> Doblo, Linea, Fiorino. Yangın arabasıymış bu da. Son Uno. Hiç bilmiyorum bunları. Şurada Egea var. Burada da Fiat'ın herhalde rally arabası. <laughs> Ve son olarak Doblo. Fiorino falan var. Bitti. Burası bitti. Burası da çıkış.
Abla. Abla görüyor musun?
Burada da herhalde Fiat'ın ödülleri var. Şöyle. Son Doblo Cargo.
Çok kısa sürdü ya.
2023 model.
Allah daha çok olsa daha iyiydi.
<laughs>
Model yani. Niye bir linea yok? Niye bir?
Buradan yetkililere duyurulur. <laughs> Hakan biraz daha fazla olmasını istiyor. Biraz daha uzun sürmesini. <laughs> Yetmedi.
Vay. Çok güzel yapmışlar. Baksana makine kazalı halini yapmış.
Selamlar arkadaşlar. Biz evimize geldik. Çok şükür. Geleli bayağı bir saat oldu tabii. 4 saat falan oldu. Ben şimdi yüzümü yıkamaya gideceğim de dedim ki en son bir eve geldiğimizin de haberini vereyim. Aslında böyle oradan aldıklarımızı gösterecektim. Ama şöyle bir baktım ki çok bir şey <laughs> almamışız. Sadece burada olmayan bir çeyizcilerin falan olduğu yerden iç çamaşırı aldık, o kadar. Onun dışında yani burada yok şu an. Onun dışında böyle zeytin aldık bir yerden. Şöyle karadut özü aldık. Bu internette falan bayağı ünlü olduğu için. Bu böyle şişe olarak 150 TL'ydi. Çok uygundu fiyatı. İşte böyle sodaya modaya karıştırıp içeriz diye düşündük. Sonra bir tane şöyle kesmeye bıçak aldık. Bu da küçük bir bıçak, yani benim elime uygun bir bıçak. Diğerleri büyük geliyor. Düzgün bir bıçak olsun diye şöyle bir bıçak aldık. Orada bir bıçakçı vardı. Sonra bakayım buradan başka bir şey yok galiba. Şunları marketten aldık. Şu deodoranttan Bim'den <laughs> aldık. Orada da Bim alışverişi yapmazsın. <laughs> Ama yaptık. Şöyle Hakan yine oltaya bir şey almış.
Olta eşya aldık, olta yok.
<laughs> Aynen, oltanın eşyası var, olta yok. Sodalar ve karbonat aldım. Böyle. Aldıklarımız bu kadardı. Bitti. Başka bir şey almadık mı ya? Sanki biz bayağı bir şey aldık gibi.
Ne mesela?
Gelmişti bana. Gratisten kuru şampuan aldık. Oradan.
Onlar burada da var.
Başka bir şey yok. Gratisten alışveriş yaptık. Yani bir şeyler aldık bayağı da. Normalde buradan da, yani burada da olan mağazalardan aldık. Ekstra olarak sadece karadut özü, bıçak ve zeytinleri almış olduk. Böyle başka bir alışveriş yapmadık. Şimdi uyumaya gideceğim de <laughs> yüzümü bir yıkayacağım. O yüzden sizlere de bunları göstereyim. Yarın görüşürüz. Arkadaşlarım selamlar, merhabalar. Biz yine dışarıdaydık, dışarıdan geldik. Bir manav alışverişi yaptım da dedim ki alışveriş yapmışken sizlere de tabii ki neden göstermeyeyim. <laughs> Bir de bir PR paketi geldi. Hediye olarak bir sürü ürün göndermişler. Onları da sizlere göstereceğim ama ürünleri kaldırdım. <clears throat> O yüzden çıkartmadım. Yani tekrar kahvaltı falan yaptığım için dün çekimini yapmam gerekiyordu, yaptım. Onları da sizlere göstereceğim. Şöyle kapya biber aldım. Yağ biber olarak geçiyor. Yine kapyanın yeşili ama. Böyle bir biber. Tantunimsi bir şey yapmıştım ya arkadaşlar kıymadan. Onda bu şeyi kullanmıştım. Lavaşı. Hakan çok beğendi lavaşı. İşte gittiğimiz yerden almıştım. Bir tane market var bizim orada. Manav ürünleri de gerçekten güzel. Oradan aldık. Böyle iki tane aldı. Hakan çikolata almış. Havuç. Bayağı Hakan aldırdım bunu da. Bayağı çok almış. Ve maydanoz. Şimdi hafta içi ben kahvaltı hazırlarken işte domates, salatalık, havuç kullanıyorum. Ve maydanoz kullanıyorum var olursa eğer. Domates kötüydü. Yani <laughs> Hakan beğenmedi. O yüzden domates almadık. Onu da burada yakınımızda başka bir manav var. Oradan bakacağız. Ya da işte A101 BİM'den falan bakacağız. Eğer varsa oradan alırız. Şimdi size göstereyim mi PR paketini arkadaşlar? Hediyeyi yani. Bakayım, çok ürün var. O yüzden hepsini çıkartabilecek miyim? <laughs> Onun hesaplamasını yapıyorum şu an kafamda. Şimdi üstüm forma altımı sormayın lütfen. <laughs> Şöyle önümü de açayım. Dışarıdan geldiğim için hemen hızlıca mutfağa girmem lazım. Yemek falan yapacağım. O yüzden de hızlıca size bunları göstereyim. Şimdi arkadaşlarım bu bir böyle temiz içerikli işte doğal ürünler satan bir dükkan. Daha öncesinde ben bu ürünleri çok görüyordum bu arada. Özellikle şu detoks mixi Yani çok fazla herkeste görüyordum. Şu coconut mix'i ve bromelium mix'i. Herkeste görüyordum. Almak istiyordum zaten ama yani hiç böyle hani fırsatım olup hani görüyorsunuz. Sonra unutuyorsunuz yani geçtikten sonra. Zaman geçtikten sonra. O yüzden bir daha almıyordum. Markadan yazdıklarında gerçekten mutlu oldum. Çünkü denemek istediğim ürünleri vardı. Özellikle bu mixleri dediğim gibi. Burada böyle takviye edici gıdalar var. İşte kabak çekirdeği yağı. Bu neymiş bu? Yine takviye edici gıda ama enginar, deve dikeni ve kara indiba varmış. Bunları araştırmadım. Yalan söylemeyeyim arkadaşlar. Şunları araştırmadım ama diğerlerini biliyordum. Bunda da humik asit, fulvik asit ve probiyotik varmış. Bu da probiyotikli bir şey. Bu omega 3 balık yağlı bir şey. İşte burada kabak çekirdeği yağı. Yani bunlar da farklı farklı şeylere muhtemelen iyi geliyordur. Dediğim gibi araştırmadım. Araştırıp söylerim. Şöyle bir kış çayımız var. Bu ginger shotları Instagram'da çok fazla, geçen sene özellikle çok fazla kişide gördüm. Ama arkadaşlar alacağım dedim, alacağım dedim, alacağım dedim. Almadım, yine unuttum. Bunları böyle direkt günlük olarak içiyorlar. İçerisinde 2, 4, 6, 8, 10 tane var. 10 günlük. Kış için zaten şurada yazıyor zencefil, zerdeçal, portakal, bal, limon. Bunu normalde evde de yapabilirsiniz. Şu şeyleri karıştırıp o şekilde de yani kullanabilirsiniz. Ama bunlar böyle hazır ve kutulu ya, çok hoşuma gidiyordu. Almak istiyordum. Ama dediğim gibi hiç hani sonradan aklımdan çıktığı için yani çıkıyor gidiyordu aklımdan. O yüzden unutuyordum. Alamadım hiç, öyle söyleyeyim. Şöyle bir atom çayımız var. Bu da kış çayı zaten biliyorsunuz. Şöyle bir magnezyum şatımız var. Bunların da kapaklarını kapatayım. Şöyle bir ginseng şatımız var. Yine şöyle bromelian shot ve kolajen şatımız var arkadaşlar. Bunları böyle döndürüp kamerada göstereceğim. Sadece bunlar mı? Bitti mi? Hayır, bitmedi. <laughs> Ve bir kudret narı vardı arkadaşlar. Kudret narını da anneme verdim. Onun mideyle ilgili bir problemi var. Midede gastritle ilgiliydi sanki. İyi geliyordu. Biz hatta burada yani seneler öncesinde anneme o kudret narını aramıştık. Eczane doğal bir yerde satılıyormuş. Bulmuştuk, almıştık, iyi gelmişti. O yüzden onu tekrardan anneme verdim yani. Onun mide sorunu olduğu için o kullansın. Benim çok şükür şu an bir şeyim yok o konuda. Şöyle bir diş beyazlatıcı pudra arkadaşlar bu. Ben de Homuki'de vardı. Zaten o yüzden açmadım bunu henüz kullanmaya. Homuki bitsin, ondan sonra kullanırım. Deneyimlerim. Burada zaman zaman da kullandıkça zaten söylerim size ürünlerinde. Şöyle bir Be Safe diyor. Bu da nemlendirici arkadaşlar. Bir de bitti mi? Hayır, bitmedi. <laughs> Şöyle bir biberiye şampuanımız var. Ve yine bitmedi arkadaşlar.
Bu son ama artık. Şöyle bir biberiye suyumuz var. Bu kadar. Yani kullanacağım şeyleri görüyorsunuz zaten yerlerine koydum. Yani kullanacağım yerlere koydum. Saçım da kasktan yine leş gibi gözüküyor. Biberiye suyu sıkarım arkadaşlar kafama. Duş aldığımda en azından duş alacağım yani zaten. Dursun bir kafamda bir 3-5 saat. Yani döndürüyorum. Şöyle bir paket yani arkadaşlar. Kış çayından da dün eşime yaptık. O biraz hasta gibi. Ben de sabah Brominin Mix'ten içtim. Zaten Instagram'dan takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Ya öyle ağır sirke kokusu falan yok arkadaşlar. Yani öyle içilmeyecek bir kokusu yok. Çok çok yani derinden hafif bir tat geliyor. O kadar. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok. Bunda da yine yeşil elma sirkesi, kayısı, limon, bal, biberiye varmış. Bunu daha çok yani görüyorum. Şöyle bir coconut mix var. Bunda da yine Hindistan cevizi, sandalot sakızı, yeşil çay, biberiye, chia, kinoa var. Bunların hepsini deneriz arkadaşlar zamanla. Zaten hepsini bir anda imkansız yani denemek. Ama bu ginger shotları gerçekten ya en mutlu olduğun ne dersen bunlar oldu gerçekten. Hani özellikle denemek istediğim bir şey olduğu için çok çok mutlu oldum. Şöyle bir set yani arkadaşlar. Hani bütün ürünlerini göndermişler bu arada. Çok çok teşekkür ederim. Gönderen marka da Momordica arkadaşlarım. Şu. Yine Instagram'dan takip ediyorsanız zaten dediğim gibi link bırakmıştım. Böyle bayağı güzel bir paket oldu. Bayağı uzun zaman kullanırız artık. Kullandıkça da yorumlarım. Böyle sizlere de göstereyim istedim.
Canımlar, videomun uzunluğu yeterince fazla olduğu için bu videoyu burada kapatıp hemen hızlıca yeni bir video başlatıyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.